Atanamadı. Yazan ve seslendiren Umay Kubay. Yağmurlu bir günün sabahı başını otobüsün camına yaslayıp dışarı izlerken ne düşünüyordu acaba Nil? Zaman zaman iç çekiyor, telefonundan inmesi gereken durağa yaklaşmış mı diye kontrol ediyor, bazen de dinlediği müziğin ritmine uyup başını gayri ihtiyari sallıyordu. Yaklaşık bir buçuk saatlik yolculuğunun ardından Maltepe'ye varmıştı. Avrupa yakasında oturduğu için Anadolu yakasına pek aşina değildi. Sanki İstanbul'da bir semte gelmemiş de memlekete gitmiş gibi hissediyordu. Şemsiyesini hızla açtı. Sonra navigasyonunu ayarlamak için durağın altına geçmenin iyi bir fikir olduğunu düşündü. Halk Eğitim Merkezi'ne yaklaşık yirmi dakika kadar yürümesi gerekiyordu. Önce uygulamadaki okun ne yönü gösterdiğini algılamaya çalıştı. Bir müddet yürüdü. Derken yanlış istikamette olduğunu fark edip aksi yöne yol aldı. Yirmilerinin başında gençlik ateşi, hatta yersiz mutluluklarının olması gereken bu genç kadın, kendinden vazgeçmiş bir somurtkanlık ve seyrek telaşıyla hızla ilerlemeye koyuldu. Nil neredeyse iki yıl önce Alman Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştu. Fakültede kalma gibi bir hayali olduğu için mezuniyetinin hemen ardından bölümünde yüksek lisansa başlamıştı. Bu esnada okuduğu bölümle pek de alakalı olmayan alelade işlerde çalışmıştı. Tezini bitirmeye bu kadar yaklaşmışken bölümünde açılacak kadro için kafadan bir sene daha bekleyeceği haberi kulağına uçurulduğunda belki de bu bekleme zarfında doğru düzgün bir tam zamanlı işe girme kararını almıştı. Yalnız gelin görün ki onun bu kararına evren ve şartlar pek saygı duymamış, deneyimsizliğine karşılık sadece "Biz sizi sonra ararız" yanıtını almıştı. Kaygılarının ayyuka vardığı bir gün minicik bir ümidi yüreğinde doğuracak bir mucize olmuş, ta küçüklükten beri gittiği Folklor Derneği'ndeki bir dostunun düğününde halk oyunları hocasına rastlamıştı. Ayaküstü bir hasret giderildikten sonra hocası Nil'e yanında çalışma teklifinde bulunmuştu. Bu esnada yıllarca halk oyunlarının içinde olmasına rağmen neden bir usta öğretici belgesine sahip olmadığına dair aklını çelmiş, bunun üzerine Nil, Halk Eğitim Merkezi'nde birkaç ay süren eğitiminin ardından sınava girmek için yollara düşüvermişti. Şu kurs için babasından yalvar yakar istediği son para olmasını temenni ederken binaya varmıştı. Önce bir şaşırdı. Nedense ortalıkta kimseler yoktu. Derken kendisine yaklaşan görevliye "İyi günler, kolay gelsin" dedi.
Adamın kendisine cevap vereceğini düşündüğü için minik bir es vermişti. Nitekim bön bön bakan görevli yanıt vermeksizin Nil'i süzüyordu. Nil, "Buyurun hanımefendi" cevabını duymuş gibi gülümsedi ve konuşmaya devam etti. Şey, ben usta öğretici sınavı için gelmiştim de... Bizim adamda yine tık yoktu. Gözlerini kırpmadan Nil'e öylece bakıyordu. Ee, sınav burada yapılıyor değil mi? Kimseleri göremedim de ben. Adamda mimik dahi oynamıyordu. Nil bir an için adamdan ürktü. Sonra nereye gitse oranın tuhafını kendine mıknatıs gibi çektiği için korkusunu yenmeye çalıştı. Par- pardon abi, sen iyi misin ya? Diye sordu bu kez. Görevli burun deliğini hafif oynatır gibi olmuştu bu sorunun ardından. Nil adamın işitme ya da görme engelli olma ihtimalini düşündü. Önce elini adamın yüzüne doğru salladı. Gözlerde tepki yoktu. Vah vah dedi Nil hayıflanarak. Sonra görme engeli olan biri ise kulaklarının keskin olması gerekiyor kanısına vardı. Ve bu kez de ellerini adamın kulağına götürerek bir alkış tutturdu. Ne sınavı demiştim bayan? Diye sordu ansızın adam. Yüzünde halen herhangi bir değişim yoktu. Vücudu kala kalmış öylece Nil'e bakıyordu. Nil adamın bu ani sorusuyla irkildi. Bir adım geri attı. Ay abi ödümü koparttın ya, öyle hareketsiz neden duruyorsun Allah aşkına ya? Vallahi billahi başka bir şey sandım seni. Ne sınavı demiştim bayan diye yineledi adam bozuntuya vermeden. Nil adama birkaç saniye daha korkuyla baktı. Sonra yanıtladı. Usta öğretici sınavı, şey halk oyunları için. Ben aslında karşıdaki halk eğitim... Burada sınav yok bugün bayan diye kesti attı adam. Halen hareketsizdi. Halen gözünü bile kırpmamıştı. Ama, ama bana bugün dediler. Ta kaç saatlik yoldan geldim. Emin misin abi? Burada sınav yok bugün bayan. Adamın bir cümle kurmak için belirli bir süre beklemesi gerekiyor diye düşündü Nil bir an. Evet evet, ne kördü ne de sağır. Bizimki bir kez cümle kurdu mu ikincisini kurana kadar durup düşünmesi lazımdı. Bu arada ilk kurduğu cümleyi tekrarladığının farkında değildi herhalde. Ya tüh dedi Nil ve omuz silkerek geri gideceği sırada bir kadının sesini duydu. Ek binada olacak o sınav. Ses sol tarafta güvenlik kapısının orada beliren orta yaşlı bir kadından geliyordu. Kadın Nil'e bakmadan öylece sokağı süzerek konuşuyordu. Ek bina mı? Ben, ben buranın yabancısıyım da ek bina ne tarafta acaba?
Ek binada olacak o sınav. Hasbinallah diye iç çekti bu sefer Nil. Ne acayip insanlar var burada. Halk eğitim merkezi değil de cümleleri tekrar etme merkezi gibi diye düşünerek telefonuna yeniden konum girdi. Ne yazık ki haritada yeri yoktu bu ek binanın. Saate baktığında sınava daha yarım saat olduğu için rahatladı. Yolda birilerine sorma amacıyla oradan ayrılırken bu adam yeniden seslendi. Ek binaya şu taraftan gideceğim bayan. Nil arkasına döndü ve adama baktı. Ne hikmetse bizimki halen durduğu yerden öylece bakıyordu. Ne taraftan abi? Diye sordu. Ek binaya. Bu kez cümlesini iki ayrı cümleye bölebilmişti. Şu taraftan, bayan. Adam bir taraftan bahsediyordu ama tarafa dair herhangi bir ipucu vermiyordu. Nil yeniden sormanın faydasız olacağını varsaydı ve bir tarafa doğru yürümeye koyuldu. Herhalde yanlış yöne gitsem uyarırdı kanısıyla yürüdü durdu. Pazardan dönen birkaç teyzeye rastladığında binadakilerin aksine bu teyzeler de pek konuşkan çıkmışlar. Malum ek binada torunlarının hangi etkinliklere katıldıklarını anlata durmuşlardı ki bir ara ağızlarından şu caddeye geçince tarifini kaçırmışlar. Nil de böylece paçayı kurtarabilmişti. Nihayet söz konusu binaya vardı. Apar topar yazılı sınavın yapılacağı dersliğe girdi. Hızla sınavı bitirmeye koyuldu. Teorik sınav sonunda saat ikide yeniden toplanılacağını, bu kez pratik sınava girileceğini haber verdiler. Bizim Nil kaç saat ne yapacağını bilmeden etrafta biraz dolaştı. Sonra karnını doyurmak için minik bir börekçiye girdi. Küt böreği, yanına da iki demli çay. Saat ikiye geldiğinde en az yirmi kişilik bir kalabalık bahçede bekliyordu. Sabahki yağmur dinmiş olsa bile yerler halen çamur içindeydi. Kim hangi yöreden sınava girecekse o yörenin figürlerini kendi köşesinde tekrar ediyordu. Nil de ortama uyum sağlama adına kol çantasının kayışını uzatıp omzuna çapraz taktı ve tutturdu Ali Paşa oynamaya. Sanki davulla zurnanın o vurucu sesi kulaklarındaymış gibi hızlı hızlı sağ sol adımlarla yerinde saydı. Sonra ağır aksak saymaya başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Na ra na na re na re na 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 re na re na ra na na re na re na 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 re na re nam na ra na na re na re na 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 re na re na ra na na re na re na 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 na.
Sağ ayağını öne basarken ellerini belinden indirip yerden yükselen yumuşak bir alkış tutturacağı anda "Oo Nil, sen ne arıyorsun burada?" Karşısındaki Salih'ti. Nil'in yıllar sonra ortaokul arkadaşını gördüğü için şaşırıp bir süre çıkartamayacağını düşünmüştüm ama vaktiyle yapılı vücudu, uzun burnu, yayvan suratı ve geniş kulakları yüzünden fil lakabı takılmış olan bu genç, lakabının hakkını vermiş, filliğinden ödün vermeden birazcık yaşlanarak hayatına devam etmiş gibiydi. "Vay Filo, ne yapıyorsun?" demek üzereyken kendini toparladı ve yıllar sonra tanıdık biriyle karşılaşmanın verdiği tatlı huzurla gülümsedi. "Aa Salih, asıl sen nereden çıktın böyle?" Salih koca gövdesine zıtlık oluşturan incecik sesiyle yanıtladı. "Ya ne yapalım, atanamadık yine bu sene. Annemler de ortaokulda, lisede o kadar halk oyunlarına yolladık. Belki bir işe yarar falan diye aklıma girdiler işte. Sınava geldim." "Al benden de o kadar Salih. Yüksek lisans yaptım, bitirmek üzereyim de fakültede kalmak için kadro açılmadı bu sene. Ben de açılana kadar boş durmayayım dedim işte." "En güzelini yaptın, en güzelini. Sen ne zamandır halk oyunlarıyla ilgilisin? Çocukluktan hatırlamıyorum sanki böyle bir şey." Salih rakiplerini elemek için ezici darbelerini mi savuruyordu bir anda ne? "Ben okulda değil, ayrı bir derneğe gidiyordum halk dansları için. Yedi yaşından beri dans ediyorum ben oğlum." Palazlanmaya kalksa da sükunete büründü, tebessüm etti. "Ya şu teorik sınavı da amma kasmışlardı ya. Sorma, of. Ben de zorlandım bazı yerlerde. Baksana şey sorusunu ne yaptın, hani şu tezeneli soruyu?" "Siz işinizi bilmiyorsunuz çocuklar," diye biri atladı lafa. Karşılarına çıkan Canberk'ti. "Ay inanmıyorum, sen de mi buradasın?" Babında şaşkınlık ifadeleriyle bahçede sesleri yükselen iki gence bir an herkes dönüp bakmıştı. Canberk Nil'in dernekten arkadaşıydı. Yanlış anımsamıyorsam abiler grubunda diye adlandırılan, kendisinden birkaç yaş büyüklerin oynadığı gruptaydı. Ancak Nil ortaokulda olduğu sırada Canberk dernekten ayrıldığı için Canberk'e dair anıları pek de zengin değildi. Salih'e gelince, Canberk lisede Salih'le aynı sınıftaydı. Malumunuz derslerinde pek başarılı olamayan Canberk iki sene sınıfta kalınca yazgı bu ya Salih'in sınıfına düşmüş, yetmemiş yakın arkadaşlarından biri oluvermişti. Seneler geçince o soğuk, ıslak günde üç arkadaşın o bahçede karşılaşması ne de ilginçti. Sanki birkaç kader mahkumunun aynı koğuşa düşmesi gibi yüzlerinde "Sen ne arıyorsun burada ya?" ifadesi, en içte yatan çaresizlik, buruk bir mutluluk.
Canberk uzun boylu, incecik bir çocuktu. Kollarını bir kartalın kanatları gibi açmış, bizim Nil'le Salih'i kanatları altında severken cümlesine devam etti. Ulan Ziyalar, hoca resmen kopya çekelim diye dışarı çıkıp durdu. Neden biriniz bile telefondan şöyle bir kopya çekmediniz ki? Nil'le Salih birbirlerine bakıp dürüstlükleriyle övünseler mi, avanaklıklarına üzülseler mi diye emin olamazken, "Valla hiç değişmemişsin ha," diyen Salih kendini biraz geri çekerek sordu. Abi ya, senin ne işin var burada? Kocaeli'nde okuyordun sanki, bir şeyler, bir bölüm okuyordun. Unuttum ya, ne okuyordun sen? Canberk kanatlarını arkadaşlarından geri çekti. Siyah pençeleri andıran botlarının üstüne tünedi. Ceketinin cebinden bir sigara çıkardı. Of of, efkar basmıştı. Kafa basmıyor oğlum. Şu kafa var ya şu kafa. Basmıyor oğlum. Başına vurarak yineledi. Bak tahta gibi ha. Vurunca ses çıkıyor ama basmıyor benim kafam. İkinci öğretim falan dedik. Gazetecilik yazdık ama beyin işte. Almadı. Sonra ne oldu peki? Diye sordu Nil merakla. Sonra ne olacak? Peder bastı kıçımıza tekmeyi. Mangırı da kesti. Üniversiteyi kafasına takmış bir kez. Ben de açıktan işletme yazdım. İşte şimdi bir yandan da onu okuyorum. Bir yandan dedim o kadar folklor oynadık bilmem ne. Bir boka yarasın dedim. Elimizde belgedir yani. Değil mi la? Spa! Diyerek Salih'e baktı. Folk halk, lore bilim demektir. Halk oyunları demek istedin sanırım. Folklor oynanılmaz, dedi Nil. Canberk sigarasından bir nefes daha aldı. Halk oyunları demek istedin sanırım. Be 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 be. Aman Gonca Hoca konuşuyor karşımda. Dumanı ciğerlerinden bıraktı. Şş, baksana ne diyeceğim. Kızım o hoca aynı baykuşa benziyordu değil mi la? Sokakta görseniz yanınıza kolay kolay yaklaşamayacak olan bazı insanların hayatlarınızın bir döneminde ortak bulunma alanlarında var olması sebebiyle anılarınızı paylaşıyor olması ne garip. Nil şu hırt Canberk'e baktığında böyle konuşan bir adamla ne işim var benim diye sorgularken yine arkadaşı dediği bu adamın şapşal cümlelerine gülmekten kendini de alamamıştı. Doğruydu. Hocaları cidden bir baykuşu andırıyordu. Arkadaşlar alfabetik sıraya göre sınava gireceksiniz. Listeyi kapıya asıyorum. Lütfen bir taşkınlık yapmayın. Hocanın uyarısıyla kalabalık kapıya doğru yöneldi. İyi iyi, şanslısın Canberk, bizden önce gireceksin diyen Salih'e şansıma tüküreyim oğlum ya cevabını yapıştırarak kapının yanındaki kaldırıma çömdü Canberk.
Üf, gelin ya, ne dikiliyorsunuz orada? Ha, bir gelin. Akşama kadar buradasınız işte belli. Dedikten sonra bizim dostlar Canberk'in yamacına kuruldular. Bir filolog, bir gıda mühendisi, bir de gazetecilikten terk, işletme öğrencisi öylece sıralarını beklemeye koyuldu. Biri Kırklareli, diğeri Aydın, öteki de Kafkas oynayacaktı. Birkaç zaman sonra sınavın sonuçları geldiğinde, yani artık usta öğretici olduğunda Nil soluğu hocasının yanında aldı. O balonlar uçan, hayaller satan hocalarımız güzel atlara binip gitmediler dostlar. O hocalar Nil gibi gençleri eşek bildi. Üstüne semeri vurdu, geçti. Nitekim Nil, asgari ücret bile etmeyen maaşıyla mutluydu. Deneyim kazanıyorum diyordu. Çok çalışıyordu. Hem de çok. Önce iki grubun hocalığını yapmaya başladı. Sonra dört oldu. Hafta sonları faaliyet gösteren dernek, hafta içleri de dersler verir oldu. Nil, yarışmalara hazırlanan grupların koçluğunu da yaptı. Bu esnada kostüm yıkamadan yerleri silmeye, ders aralarında çay servisi yapmaktan kermes düzenlemeye kadar geniş bir yelpazede iş görürken bir gün kabaca bir hesap yaptı. İşin neredeyse tüm angarya yükü Nil'deyken kaymağını yiyen başkaları olunca yaklaşık bir sene sonra bu durum canına tak etti. Bu arada bölümünde halen kadro açılmamış, bir araştırma görevlisine ihtiyaç duyulmamıştı. Şansı vardı ki doktorasını yapabilmek için kadro açılacağı haberini duymuştu. Soluğu daha yüksek bir puan almak için yeniden ALES'e girmekte bulmuştu. Bir pazar günüydü. Aylardan Nisan'dı. Hava ılıktı. Güneş tatlı tatlı parlıyordu. Nil o kafa yakan sorulardan sonra başı ağrıyan bir vaziyette evin yolunu tutarken ileride aksayarak yürüyen heybetli birini fark etti. O kulaklar, o duruş olsa olsa fil Salih olurdu. Nil koşarak Salih'e yetişti. "Vay Salih, yine karşılaştık." Salih alt dudağı titreyerek, gözü seyirerek Nil'e döndü. Gülmek istiyordu ama beyni acıyordu sınavdan sonra. "Aa Nil, bu ne tesadüf ya," deyiverdi yalnızca. Nil, Salih'in simasındaki acayipliği görünce ürktü. "Oğlum iyi misin? Bir tuhaf görünüyorsun sen." "Ya Nil, Allah aşkına o yengeli dayılı sorunun cevabı neydi? Kim kimin torunuymuş ne olursun söyle. Sırf anlayayım diye bütün sülalenin isimlerini yazıp şema çıkardım. Öyle bir karışık soruydu ki sonunda annem babam olarak çıktı. Sen düşün. Sinirlerim bozuldu. Allah adı verdim. Neydi o sorunun cevabı?" Nil bu minvalde kaç soru çözdü ayırdına varamadı bir an. Sonra da Abi emin değilim ama ben şey yaptım. Eltilerle Kaya'nın baba tarafından kuzenlerinin torunları evlenmiş. Hasta olan çocuklar onlar. Hastaneye gidenler de onların çocukları. O çocuklardan biri kız, biri erkek çıkması gerekiyor. Çünkü hastaneye gidince biri kadın doğuma girip ebeyle görüşüyor. Ama ikisi de kadın olup biri mide rahatsızlığı için dahiliyeye gitmiş, diğeri de hamile olduğu için ebeye gitmiş de olabilir diye düşüncesini öne sürdü Salih. İkisi de durdu ve birbirlerine müpem bakışlarla baktılar. Vay ebesini dedi Nil. Ne ebesini, ebesini ta diye hayıflandı Salih. Neyse, sahile ineceğim ben. Sen nereye? Benim de yolumun üstü, gel beraber gidelim dedi Nil. İki kadersiz dost yine kader mahkumu havasını alıp dönüşleri olmayan voltalarına tutunup yürümeye koyuldular. Salih ya, ne oldu senin usta öğreticilik sınavı? Ya kısmetsizim yemin ederim. O teorik sınavdan kalmışım. Sonra bir altı ay sonra girdim geçtim de şimdi işte yüksek lisansa hazırlanıyorum. Sen ne yaptın? Geçtin sanki sınavı sen. Aman geçtim de köpek gibi çalışıyorum. O yorgunluğa, o emeğe, kazandığım para hiç be Salih. Ben de doktoraya devam edeyim diyorum işte. Girdim yeniden şu sınava, daha yüksek puan alırım belki diye ama öf zor gibi görünüyor. Bu sene çok kasmışlar ya. Ebe gibiydi sorular var ya. Of Nil of. Ebesinin ta... Hop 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 tamam Salih, sakin ol abi. Nil, Salih'in kederini dindirmek, kafasını birazcık dağıtmak için lafı değiştirmek istedi. Ya Canberk'ten haber var mı? O ne alemde? Derin bir of çekti Salih. Bu salak arkadaşlarıyla ot mu ne içiyormuş, bir bok içiyormuş işte. Babası yakalamış. Önce bir güzel dövmüş bir hafta on gün. Sonra yollamış polis akademisine. Polis mi olacakmış? He ya, anca orada adam olursun demiş babası. Gitmeden önce beni arayıp anlattı bir şeyler. Telefonunu götüremiyormuş sanırım. Ararsan ulaşamazsın. Öldüm sanıp çapkınlık yapma bebeğim diye de dalga geçti densiz. Ya dedi Nil içli içli. Hiç de polis olacak bir çocuk değildi ama öyle uçarı, öyle tuhaf çocuk işte Canberk. Sen daha iyi biliyorsun. Ya zaten olamaz o, ne olacak bak, haberi gelir bak. Ah buraya yazdım. Haberi gelecek, oradan da kovdurmuş olacak kendini bak görürsün. Salih dediydi dersin. Sahile varmadan önce Nil evine gitmek için sağ yana saptı. Salih Deniz'le dertleşmeye gitti. İkisinin de hali yoktu. Ne yaşamaya ne de genç kalmaya. on iki aylık uzun buhran dolu bir seneden sonra Nil'in telefonu çaldı. Almanca bazlı eğitim veren bir anaokulunda gebe kalan bir öğretmenin yerine iki aycık çalışmak için çağrılıyordu. Nil'in gözleri yuvalarından fırladı. Pek çok okuldan formasyonu olmadığı için red cevabı almış, dershanelerin sömürgesinden yakasını zar zor kurtarmışken aylar önce başvurduğu şu okuldan olumlu bir yanıt almak ilaç gibi gelmişti.
Okulun evinden kaç kilometre uzakta olduğu, maaşı, sigortası umrunda değildi. Yeter ki bir işi olsun, bir işi olsun da evinde binbir emekle onu okutan anasına babasına, amcasına halasına artık boynu bükük kalmasın. Artık kendini bir şekilde ispatlasın. Bakın, bende bir sorun yok aslında. Ben tutunacak dal bulamadığımdan boşta kaldım. Bir dal olsa, minicik bir sürgün bile olsa parmaklarımı kenetler, hiç bırakmam diye göstermek istiyordu. Anaokulunun dış görünüşü tatlı, öğretmenler olabildiğince yardımcıydı. Nil, asistan olarak girdiği işinde mutluydu be. Sonunda gerçekten mutluydu. Mezuniyetinden yaklaşık dört sene sonra tam olarak olmasa da bir şekilde okuduğu bölümle alakalı bir işi tutturabilmişti. Sadece bazı kereler oyun grubuna yardıma gittiğinde altını pisleyen çocukları temizlerken iki yabancı dil bilen doktorasını yapan ben çocuk kakası temizliyorum diye içinden geçirir, boğazı düğüm olurdu, o kadar. İki aylık süreç hızla geçmiş, Haziran ayına gelince okul kapanacağı sırada bizim Nil kendisine yol verilecek diye düşünürken müdiresinden ilginç bir teklif geldi. Güler yüzlüsün, sabırlısın, anaçsın Nilcim. Okul öncesi okusan burada çok rahat çalışırsın aslında. Kadromuza da girersin. Ne dersin? Nil'in kafasında yeniden şimşekler çaktı. Gündüzleri çalışsa, akşamları ikinci öğretim okusa fena mı olurdu? Çevirmenlik, rehberlik, müşteri temsilciliği gibi değildi bu meslek. Zordu illaki ama tam zamanlı, gecesi gündüzü, yazı kışı, tatili belliydi. Üstelik uğraşı çocuklar olacaktı bir tek. Masumdu minikler. İyi gelmişlerdi Nil'e. Böylece yeniden okul ve fakülte arasında mekik dokumaya koyuldu garibim. Sanki yoluna giriyordu hayatı. Azıcık geçti ama olsun. Güç değildi ya. Anaokulun ikinci senesinde bir akşamüstü derin yorgunluğuyla ancak iş kadını olmanın gururuyla sinemaya gitmek istedi. O büyük A V M'nin ikinci katına çıktı. O saçma korku filmine girmek için vakit öldürürken bir çift yolunu kesti. Aynı surat, aynı hatlar, aynı adım atma stiliyle dişisini bulmuştu Salih. İkisinin de yüzleri gülüyor, ikisi de saadeti tattıkları için etraflarına tatlı bir neşe saçıyordu. Vallahi inanamıyorum, bu kez sınav olmadan karşılaştık Nil, diye gülerek tokalaşmak için elini uzattı Salih. Tanıştırayım, nişanlım Esra. Esra, Nil benim ortaokuldan arkadaşım. Esra fil kulaklarını eğip fil dudaklarını şişirerek "Ay merhaba canım" diye Nil'i selamladı. Çok memnun oldum. Hayırlı olsun bu arada. Şükürler canım, Allah sana da nasip etsin. Çok mutluyuz, çok. Eh amin dedi Nil.
Doğru ya, kendi yolunu bulacak, ayaklarının üstünde duracak, para kazanacak diye kendini kapatmıştı dünyaya Nil. Doğru düzgün bir işe yerleşmesi yaklaşık beş yıla almışken doğru kocayı bulması bir on beş yılı bulurdu sanki. Ya nerelerdesin, neler yapıyorsun görüşmeyeli diye lafa atladı Salih. Şimdi sıkı dur Salih, sonunda öğretmen oldum. Ya sonunda akademiye girebildin demek. Ay çok sevindim dedi Salih. Ağzı koca kulaklarına kadar varmıştı. Yok dedi Nil bozulan gülüşünü saklayarak. Ben anaokulu öğretmeni oldum. Çok mutluyum, çok şükür. Asıl sen neler yapıyorsun? Evlilik falan. Helal olsun valla. Salih terleyen alnını elinin tersiyle kuruladı. <laughs> Asıl sen sıkı dur, inanamayacaksın. Senelerce atanamadım, atanamadım, atanamadım ya. Sonunda atandım. Aa süpersin. Nerede çalışıyorsun şimdi? Gıda mühendislerinin çalışma yerlerini pek bilmiyorum ben. Bu kez Salih'in gülüşü yarım kaldı. Ancak bu durumu Nil kadar profesyonel bir şekilde gizleyemedi. Devasa uzuvları sağ olsun onu ele vermişti. Yok, gıdayla alakam yok. Ben memur oldum. Kadıköy'de Rıhtım'daki postaneye atandım hem de. Yolu uzak ama iş güzel. Rahat hiç değilse. Masa başı hem. Anladım dedi Nil. Başını salladı. Nazikçe tebessüm etti. Hayırlısı olsun. Ya bir de şey soracağım. Çok merak ettim. Bizim Canberk polis olacaktı hani. Ne oldu o deliye? Salih'in yüzü tamamen düştü. Tadı kaçtı. Şey dedi. Oldu. Oldu polis Canberk. Sonra yutkundu. Cümlenin devamını getirmek için boğazını ıslatmasına ihtiyacı vardı. Duymuşsundur. Bir iki ay önce hani Taksim'de bir bombalı saldırı oldu ya. Ee diye sordu Nil endişeyle. Canberk o gün şehit oldu. Bir süre tek kelime edemeden bakıştılar. Salih'in gözleri doldu. Nil ne diyeceğini bilemeden başsağlığı diledi. Selamlaşıp ayrıldılar. Nil bir süre A V M'nin içinde amaçsızca yürüdü. Sonra filmin gösterim saatini kaçırmak üzere olduğunu fark edince hızla sinema salonuna girdi. Son seans olduğu için içeride birkaç kişi vardı yoktu. Nil en arka sıraya geçti. Aklından Canberk'i atamıyordu. Henüz otuz yaşındaydı diye düşünmekten kendini alamıyordu. Film başladı. Nil ağladı.